sağlıklı bir yaşam tarzının önemli bir parçasıdır. Fiziksel aktivite, genel sağlığın ve refahın yanı sıra fiziksel görünümünüzü ve özgüveninizi artırabilir. Programları genellikle egzersiz rutinleri, diyet planları ve yaşam tarzı değişikliklerini içerir. Egzersizleri, kardiyo, kuvvet antrenmanı ve esneklik egzersizlerini içerebilir. Kardiyo egzersizleri, kalbinizi ve akciğerlerinizi güçlendirirken yağ yakımına da yardımcı olabilir. Kardiyo egzersizleri arasında koşu, yürüyüş, bisiklet sürme, yüzme ve dans yer alabilir. Kuvvet antrenmanı, kas kütlenizi artırmanıza ve gücünüzü geliştirmenize yardımcı olabilir. Kuvvet antrenmanı egzersizleri, ağırlık kaldırma, direnç bantları kullanma, vücut ağırlığı egzersizleri ve kettlebell egzersizleri gibi çeşitli egzersizleri içerebilir. Esneklik egzersizleri, esnekliğinizi artırmanıza ve kasların gerginliğini azaltmanıza yardımcı olabilir. Esneklik egzersizleri arasında yoga, pilates, esneme hareketleri ve egzersizleri yer alabilir. Bir programı oluştururken hedeflerinizi, yaşam tarzınızı ve fiziksel yeteneklerinizi dikkate almanız önemlidir. Ayrıca egzersizlerinizi düzenli olarak yapmak, sağlıklı bir diyet uygulamak ve yeterli uyku almak da önemlidir. Unutmayın, bir maraton bir sprint değildir. Sabırlı olun, düzenli olarak egzersiz yapın ve zaman içinde sonuçlarınızı göreceksiniz. Birkaç öneriler vereceğim. Düzenli olarak yemek yiyin. Vücudunuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlamak için düzenli olarak yemek yemelisiniz. Ayrıca yemek yeme sıklığınızı artırarak metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Dengeli beslenin. Protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağları içeren dengeli bir diyet, sağlıklı bir yaşam tarzı için önemlidir. Meyve, sebze ve tam tahıllar gibi besin açısından zengin gıdaları da diyetinize ekleyin. Yeterli su tüketin. Egzersiz sırasında sıvı kaybı yaşanır. Bu nedenle yeterli miktarda su içtiğinizden emin olun. Su, vücut ısısını düzenler ve vücudunuzun sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Alkolden kaçının. Alkol, egzersiz performansınızı düşürebilir ve vücuttaki hidrasyon dengesini bozabilir. Bu nedenle mümkünse alkol tüketimini sınırlandırmak veya tamamen kaçınmak en iyisidir. Atıştırmalıkları akıllıca seçin. Atıştırmalıklar, diyetinizdeki önemli bir rol oynar. Ancak sağlıklı seçenekler seçmek önemlidir. Meyve, yoğurt, fındık ve tohumlar gibi sağlıklı atıştırmalıkları tercih edin. Egzersizden önce ve sonra yemek yiyin. Egzersizden önce ve sonra yemek yemek, vücudunuzun enerji seviyelerini artırmanıza ve egzersiz performansınızı artırmanıza yardımcı olabilir. Egzersizden önce hafif bir öğün veya atıştırmalık yemek ve egzersizden sonra protein ve karbonhidrat açısından zengin bir öğün tüketmek önerilir. Bu ipuçları, sağlıklı bir diyet ve uygun bir hidrasyon sağlamak için izlenmesi gereken önemli adımlardır. Ancak bireysel ihtiyaçlarınız ve hedefleriniz göz önünde bulundurularak diyetinizi kişiselleştirmeniz önemlidir. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları oluşturmak, hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır.